Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Nutella uygulaması tüm operatörler için geçerli. Günlük hediye 250 MB internet nasıl kazanılır? Nutella her hafta 250 MB internet kazanma işlemi nasıl yapılır, bunu göstereceğiz. Öncelikle Nutella uygulamamıza giriş yaptık. Puanımız 0. Ana sayfaya geldiğimizde Nutellalı tarifleri değerlendirip puan kazanmak ister misiniz? Her değerlendirme 25 puan kazan. Ayda 4 kere kazanım sağlanmaktadır. Nutellalı tarifeleri değerlendirerek her hafta puan kazanmak ister misin? Tıklıyoruz. Burada 39 tarif çıkıyor. 4 adet tarif değerlendireceğiz. Daha sonra hediyeler kısmından 250 MB'ı 100 puanımızla alacağız. Tekrar ana sayfa. Nutellalı kadayıf 4 puan verdik. Tarife dön. İkinci Nutella hurma topları, tarife dön. Üçüncü tarifemize puan vereceğiz. Tarifelere puan verdiğimizde 75 puan oldu. Son tarifemiz kaldı ve 100 puan. Beşinci tarifeye puan verdiğimizde bize 25 puanı vermedi. Daha sonra hediyeler kısmına geliyoruz. 100 puanımızda 250 MB'ı alacağız. İsterseniz ikinci hafta 500 MB'ı alabilirsiniz. İsterseniz puanlarınızı biriktirip buradaki hediyelerden faydalanabilirsiniz. Bir hafta içinde en fazla bir adet günlük 250 MB internet hediyesi siparişi verilebilir. Hediye iptal yoktur. Puan iadesi yapılmayacaktır. Hemen katıl. Hediye tutarı puanınızdan düşecektir. Sipariş verdikten sonra hediye iadesi yapılmayacaktır. Onayla dedik. Tebrikler, 250 MB kazandınız. Hemen kullan derseniz 24 saat içinde internet hesabınıza yüklenmiş olacak. Daha sonra kullan dedik. Kazandıklarım kısmında hediyemiz duruyor. Aldığınız hediyeyi isterseniz kendi telefonunuza, isterseniz başkasının, arkadaşlarınızın telefonuna gönderebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.